Manevi heyecanını kaybetmiş olanlar ibadetten lezzet alamazlar. Dergahta Allah deyip zikredenin hali dışarıda değişmiyorsa o Allah'ı zikretmemiş, Allah da onu zikretmemiştir. Dünya aşk diyarıdır. Biz de bu aleme aşkı, aşıklığı yaşamaya gelmişiz. Mürşid-i Kamil'e tabi olmanın gayesi Allah'ın güzel isimlerini talim etmektir. Rabbini arayanlar gelsin, kendini arayanlar gelsin. Rabbine varan yolda Rabbine gitmek isteyenler buyursun gelsin. Ben demekten kurtulup Allah diyebilmen için bir mürşid-i kamile tabi olman gerekir. Hep beraber Allah'ın ipine sarılmadıkça hiç kimse tek başına kurtuluşa eremez. Anlattıklarımızın herkes tarafından anlaşılması gibi bir derdimiz yoktur. Bizi ancak Rabbimin rızasını, dostluğunu istiyorum. Ona vasıl olmak istiyorum. Bunun için ne gerekirse yaparım diyenler anlayabilir. Gerisi anlayamaz. Hayatı Ramazan olanın ölümü bayram olur.
Hesabı mahşere kalmayanlar, bende senden başka bir şey yok ya Rabbi diyenlerdir.